Evet arkadaşlar merhaba. Yine bir video ile karşınızdayım. Yine herkesin elinde çok fazla bulunmayan bir ürünle beraber olacağız. Bu ürün tabii yine bir el feneri göründüğü gibi. Ama bu el feneri nasıl bir el feneri ondan bahsetmek istiyorum öncelikle. Hani günümüzde el fenerleri işte 500 metreye gitsin, 1000 metreye gitsin, şu kadar aydınlatsın, bilmem kaç bin lümen olsun gibilerden devam ediyor. Benim de elimde böyle 200 metre, 300 metreye giden el fenerlerinden var. Boyutları da ufak. Ama tabii bu el fenerleri belirli kapasitede pil ömrü sunuyorlar o güçlerde. Düşük güçleri aldığınız zaman da dilediğiniz verimi alamıyorsunuz. En azından benim elimdekinde bir nebze düşük güçlerde istediğim verimi alamıyorsun ve yine de şarj sürelerinde problem yaşanıyor. Şimdi bu elimdeki el feneri markası arkadaşlar Osram. Yani Osram nedir? Zaten bir LED üreticisi. Aydınlatmada zaten kendini ispatlamış ve farklı farklı kollarda, bu el feneri değil, her türlü aydınlatma konularında öncü bir firma. Böyle de bir el feneri üretmiş ki genelde el fenerleri Osram'ın biraz daha böyle çalışmaya yönelik el fenerleri ya da fenerleri diyeyim. Bu fenerin modeli Osram Sirius. Tabi bunun 3 çeşidi var. Şöyle 3 çeşidi var boyut olarak. Small'ları var bu şekilde. Bir de large'ları var. Daha uzun. Ve onlar birazdan anlatacağım. D boy, büyük boy pillerle çalışıyor. Bu orta boy, C boy pillerle çalışıyor. Bu medium. Benim elimde bulunan medium. Nasıl bir fener derseniz eğer, her şeyden önce arkadaşlar çok şık. Yani tamamen metal, alüminyum renkte tamamen metal bir el feneri. Çok sağlam hissiyatı. Böyle elinize aldığınızda hissiyatı hem güzel hem de sağlamlığı, hele ki şuradaki düğmenin de sağlamlığı size direkt bir kaliteyi hissettiriyor. El fenerinin nelerinden bahsedebiliriz? Hemen boyutlardan bahsedeyim. 228 mm, yani yaklaşık 23 santim boyu var. En kalın noktası 55 mm, yani 5,5 santim. LED'li bir el feneri ve şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum, minicik bir led var. Bu ledden de 77 lümen, ortalama 77 küsür lümenlik bir güç veriyor. Şimdi 77 lümeni duyunca aman diyeceksiniz, bu ne kadar kötü. Aslında öyle değil. Gerçek bir 77 lümen ve bunu mercekle, fark ettiyseniz öndeki camı mercekle, orta tarafında mercekle belirli mesafeleri yine de atabiliyor. Benim testimde 50 metreyi çok rahat bir şekilde gördüm.
Dediğim gibi anlatıyorlar ya 1000 metre gider. Bana 1000 metre gider dedikleri elimdeki fenerle ben 250 metreden sonrasını, 200 metreden sonrasını seçemiyorum. Bunlar birazcık pazarlama taktikleri. O yüzden arkadaşlar 50 metreyi bu fenerle çok rahat görüyorsunuz. Bu fenerin aslında biraz da amacı şu. Ya ben aman bilmem kaç bin metreye gitmesin. Aman şu kadar aydınlatmasın. Benim işimi görsün diyenlerin feneri. Nedir? Fiyat da performans da çok önemli. Bu fenerin şu an nerede satılıyor? Bir hepsi burada da satılıyor herhalde. O da 165 TL'ye satılıyor. Diğer fenerlerin fiyatlarını biliyorsunuz. Eğer elinizde şu tarz C boy şarj edilebilir pilleriniz varsa ki şarj edilebilir piliniz varsa neredeyse <laughs> maliyeti sıfır. Çünkü fener çok çok uzun süreler kullanılabilecek bir fener. Yani pili çok çok uzun süreler. Bir kere şarj ettiğiniz zaman unutacağınız şekilde az harcıyor. Çünkü çıkış gücü 77 lümen. Ve siz buna 3 tane C boy pil takıyorsunuz. Bendeki 22.000 mahlık yani mAh'lik bu çok çok uzun süreler yetiyor ve sizi kurtarıyor. Fenerden bahsedecek olursak, biraz daha gelecek olursak tek modu var. Basıyorsunuz açılıyor, basıyorsunuz kapanıyor. Ve bu neden şu an ışık yanıyor derseniz eğer, mesela feneri bir yere koydunuz gece, arıyorsunuz bulamıyorsunuz. Hemen burada bir tane düğmenin üzerinde turuncu bir ışık var. Size ben buradayım diye gösteriyor. Bir ufaktan deneyelim. Evet, gördüğünüz üzere fenerin mercekli olması 77 lümeni bir 50 metreye göstermeye, rahatlıkla göstermeyi sağlıyor. Etrafını da zaten geniş bir aydınlatmada sağlayabiliyor ama bu geniş aydınlatma aşırı derecede böyle size kandelalar, yani çok fazla aydınlık sağlamıyor ama orta mercek belirli aydınlıkları sağlıyor ve işinizi görüyor. Yani dediğim gibi benim elimde bir tane fener olsun, zırt pırt şarjı bitmesin, beni yarı yolda bırakmasın. Ama ben zaten bağda, bahçede, gece ya da köyümde ya da işte şehirde bazı işlerimde dışarı çıktığımda el fenerini yaktığımda benim önümü aydınlatsın diyorsanız bu fener ideal olacaktır. Dediğim gibi binlerce lira para verip 2000 metreye, 1000 metreye, 500 metreye giden fenerler alıyorsunuz ki o kadarlar da gitmiyorlar. Gitseler dahi ne yapıyorsunuz? Evet, alıyorsunuz işte bu. Ama tabii ki arama, kurtarma, dağcılık vesaire bu tarz sporlarla ilgilenenleri bir kenara koyuyorum. Ama işimi görecek, benim işimi görsün arkadaş, fener önümü aydınlatsın diyorsanız bu fener idealdir ya da bu tarz fenerler idealdir. Ben neden bu feneri bir de göstermek istedim? Evet, artık biz bazı şeylerle yetinemiyoruz bunun içerisinde. Ben de dahilim, elimde bir ton fener var. Şurayı göstersin, burayı göstersin. Biraz da hobiye döndü bu iş tabii. Ama dediğim gibi bunlar da kullanmak isteyenler, fiyat performansı bence çok iyi. 165 TL.
3 tane C boy, orta boy pille çalıştırıyorsunuz. Şarj dolup olmaması önemli değil. Çalıştırıyorsunuz ve size günlerce yetiyor. İşinizi çok çok rahat görüyor. Ve tekrar ediyorum, gerçekten çok tatlı. Rengi, tutuş hissi, boyutları. Yani ben feneri bu yüzden çok beğendim. Yani tavsiye ediyor muyum? Evet, tavsiye ederim. Dediğim gibi işi sadece fenerle önünü aydınlatmak ya da işte ahırına gitmek köyünde ya da bazı ne bileyim ufak tefek ortamlarda hani outdoor şeklinde gezmek olanlar için çok ideal bu iş, profesyonel yapmayanlar için, yetinmeyi bilenler için bence ideal bir fener. Yani dediğim gibi 77 küsür lümen, 23 santim. Burası en geniş yeri 55 milimetre. 3 tane bu şekilde C boy pille çalışıyor. Sadece tek modu var. Basıyorsunuz çalışıyor, basıyorsunuz kapanıyor. Basıyorsunuz çalışıyor, basıyorsunuz kapanıyor. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Dediğim gibi sadece işimiz fenerse ben fener alıp önüme bakacağım, önümü göreyim yeter diyorsanız bu tarz, hani bu marka değil, bu tarz fenerleri alıp hem paranız da cebinizde kalır hem de işinizi görmüş olursunuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bunu dışarıya çıktığımda bu feneri bir müsait bir zamanında bir de dışarıdaki performansını da çekip size gösteririm. Tekrardan teşekkürler.